I E M S Yakıt ve Performans Sistemleri.
Nasıl görüşlerin acaba diye.
Arkadaşlar merhaba. Ankara'dan sevgiler, saygılar. Bugün Murat abinin arabaya geldik. Murat abi değil mi? Murat abinin arabaya geldik. Arabası Jaguar. Araba yemin ediyorum çok orijinal bir araba. G doksan dokuzu bu şekilde montajladım. Arabayı şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Arabanın içi, dışı hepsi birbirinden güzel. Allah kazadan beladan korusun. Şimdi birazdan tecrübeye çıkacağız. Düşüncelerini de alacağım Murat abi. Hoşçakalın efendim. Arkadaşlar merhaba. Ben Murat Bey'in arabayı montajımı yaptım. Ben kendim kullanmadım. Çünkü arabayı benden daha iyi bildiği için arabadan ne gibi e, verdiği gazın miktarını dengeliyor. Verdiği gazın miktarıyla alt devirlerde tork artışı var mı? Aynı gazla giderken yığılmadan süratini kazanabiliyor mu? Bize tek tek izah edecek. Murat Bey merhaba efendim.
Merhaba, merhaba abi.
Efendim top sizde. Herkes sizi dinlesin.
Şimdi e, benim aracım iki bin yedi Jaguar X-Type iki bin model, şey iki bin motor, dizel.
Tamam.
E, daha önce beşinci viteste elli ile gitme imkanım yoktu. Vardı ama yığılıyordu. Gaza çok yükleniyordum.
Tamam.
Şimdi hayret ettim. elli ile giderken sanki e, kuru yüzü almışım gibi gidiyor. Pedala hiç dokunmadım.
Tamam efendim.
Kendi kendine gitmeye başladı.
Tamam efendim.
E, yakıtı da şehir içinde şu anda yedi sekiz ile sekiz nokta üç arasında yakıyordu.
Evet efendim.
E, şimdikine göre beş civarı gösteriyor.
Onu da bakalım. Tamam.
Yani arabada o yığılma kalktı, bir çekişi arttı. Ben vitesi istediğim aralıklarda kullanabiliyorum. Bir şeye basmama gerek kalmadı.
O zaman burada ben toparlayayım. Arkadaşlar e, meslek hayatımda e, tamirciyim. Meslek hayatımda hava giriş vakumu dizellerde farklı bir orantıdır. E, bazı meslektaşım eksantrikten aldığım vakumu turboya interkole beş binlik havayı veskete ve katalitik konvektörü bastığını bilmediği için bana bazıları ön yargılı oluyor. Çünkü hava girişi bir işe yaramadığını söylüyorlar. Bu sistem turbonun basıncını dengeleyerek verdiğiniz gaz freni takviye sağlıyor. O da neden? Turbo interkole beş binlik havayı veskete ve katalitik konvektörü soğutarak veriyor. Bu sistem ise bin sekiz yüz devirde veskete basarak katalitik konvektörü soğutuyor. Çünkü yağ soğutmalı. Evet Murat abi, devam edelim.
Abi şu anda dört buçuğa düştü.
Onu da gösterelim.
Ve araçta üç kişiyiz, yani boş bir araba da değil.
Tamam efendim.
Yani ben dört buçuğa bunda hiç görmedim. <laughs> Göreceğimi de zannetmiyordum.
Evet efendim.
Ama çok çok yani şu anda on dakika on beş dakika oldu kullanalı. Arabanın sesi de hafif değişti. Ve araba artık gezmem için zevk vereceğini zannediyorum.
Lafınızı Allah'ın izniyle lafınızı balla kestim.
Çünkü tabii ki
E, motorda ses azalmasının sebebi de arkadaşlar motorun blok sayısı metal ısı derecesine göre genleşme yapıyor. Arabalarında en büyük şikayeti ısı derecesini ayarlayamadığı için devri kaybetmesi. Sistem yağ devriyle yağ basıncını arttırarak sürtünme payını azaltıyor. Evet efendim.
vallahi çok rahat, kullanımda rahat oldu. Yani sekiz nokta sekizlere kadar şehir içinde, e, yakıyordu dizel.
Evet efendim.
Vallahi şu anda dört buçuk. Yani hadi biraz daha bastığımı düşünelim. Biraz daha hızlı gittiğimi. En fazla yakacağı bence dört sekizde beş, bunu geçeceğini zannetmiyorum. Ve aracım anında toparlıyor.
Arkadaşlar e, Murat Bey arabayı bir de yazılım attırmış.
Hiç
Ben dedim ki yazılımdaki tork artışıyla bizim sistemin artışında arasındaki fark çok bariz vaziyette size hissettirecek. Doğru mu efendim?
tabii çok fark etti abi. Şu anda bak beşinci viteste yetmişte gidiyorum. Arabada hiçbir şekilde şey yok. Ve yani ayağımın parmağımın ucunu değiyorum.
Hani benim tabirimle bir hiç kadar.
Aynen öyle. Ya sadece ayağım dinleniyor gibi üstünde.
Tamam efendim.
Basmıyorum.
Efendim bize vaktinizi ay- ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanın efendim. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Size sağ olun.
Emeğinize sağlık.
Allah razı olsun. Arkadaşlar yeni bir videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.